Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Popit çikolata yapacağız. Bakın şurada hazırladık. Ya ben canımız çekmesin diye de ya jelibon aldık.
Arkadaşlar.
Ya söylemene gerek yok. Niye söylüyorsun onu? Jelibonları da aldık böyle bir şey.
Çok dağınık o burası şu an.
Yani Nutella yapacağız biz.
Bir kaşıklı.
Um, ay biraz
Hayır. Hayır.
Ben de ben bir tane bir
Hayır.
Abi yani abi yemedim ki.
tane. Kenarları bu.
Hayır.
Aa, küçücük kaldı.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, koyuyoruz bunu. Herhalde bu yerde
Yok bence yetmez.
çikolata komasına gireceğiz.
Yani bakın şu kadar küçük şöyle.
Al al al. Al.
Ben ne ara onu giydim?
Al. Sen de al. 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 Alın.
Yetmez oğlum.
Yeter. Bak dün çok koymuştuk.
Doğru.
Evet arkadaşlar, şimdi koyuyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Ve bir dakika bile değil, çok az bekletiyoruz. Zaten Eriko... Ya şu kamerayı güzel tut.
Şimdi ben
Evet arkadaşlar bir dakika sonra oldu. Yani bir, tam bir dakika derken ama arkadaşlar Nutella'yı bitirmişiz. Onu fark ettim.
ben de tabletim var benim de arkadaşlar.
Nutella'yı bitirmiş.
Gel yakından çek. Evet arkadaşlar, şu an döküyorum.
Hadi şöyle yakınlaştırayım.
İnsanın yiyesi geliyor ama.
Oyunlarım yüklemiş.
Ve elini çek. Kimse göremiyor. Dur arkadaşlar.
Oh, çıktı çıktı çıktı.
Ne neyse oldu ki?
Koydum da. Evet arkadaşlar, şu an koyuyorum, yine çıktı.
Bence bu yeterli olmayacak.
Olacak, artacak bile.
Ne?
Hmm. Arkadaşlar alın siz de yiyin biraz.
Yok yemesinler onlar.
Alın, alın yiyin. Kolalı mı istiyorsunuz? Alın kolalı.
Asaf sesi kapatır mısın? Çünkü görüyorsun ki video çekiyoruz.
Alın. Alın. Yüzüklü yiyin.
Çok az çok.
Hmm.
Çok kız.
Arkadaşlar şu an sizi siz siz görün diye masanın üstüne çıktım.
Bu nefes oyunu. Hayır.
Bak.
Evet arkadaşlar. Bence yetecek. Tam yetecek. Sence Yaman?
Bence artacak. Yok tam yetecek, tam yetecek.
Bence. Görüyorum Yaman.
Ama tam böyle düzleştir de böyle yamuk. Ya ben mi?
Aa.
Aa! Biraz ben diyeceğim ben.
Tamam ver, şu kaşığı vereceğim sana.
Ben, ben de yiyorum.
Aa.
Ne içini yalayacağım onu.
Ya sen şunu çeksene. Ya her video yaptığında böyle misin?
Çek. Ah.
Yalancı.
Valla.
Al yala içine.
It's a ball, it's a ball.
Evet arkadaşlar. Şu an yaptık.
Hmm.
Bence çok güzel oldu.
Şimdi
Görüyor musunuz? Bilmiyorum.
arkadaşlar.
Görüyorum.
Şuna bakın. Yesi geliyor. Biz yesek mi hiç buzdolabına koymayalım.
Aa. Koyalım koyalım.
Onları ama çok bekletiyor.
Hadi artık koyalım. <gasps>
Ayrı o boy. Evet arkadaşlar, ben İngilizce öğreniyorum.
Arkadaşlar ben bundan daha iyi biliyorum.
Evet de sen, sen Türkiye'de birinci sınıftan başlıyorsun İngilizceye, biz beşinci sınıftan.
Bakın şimdi arkadaşlar kolalı jelibonlu Nutella.
Ben de deneyeceğim.
Ben de.
Ama ben kalpli. Çok iğrenç şeyler yapıyoruz.
Çok güzel. Kola çok güzel.
Hmm. Ben de kalbi yapacağım.
Kalanlarını böyle mi yesek lan?
Kalp. Belki. Kalp daha kalmadı.
Bak içine.
Yiyin. Nam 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 nam.
Ye. Dur sen ye.
Evet arkadaşlar. Kendime döndürmeye çalışıyorum. Dönmüyor.
Oradan dönmüyorlar.
Nasıl dönüyor? Hadi fotoğraf çekiyorum.
<laughs> Düşüyordu ama iyiydi.
Biliyormuş.
Böyle çok değişik çekiyor la bu.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bir dakika beni göster. Tam buradayım, tamam mı? Arkadaşlar geliyor bakın. Yerine atacağım hadi. Ben şimdi çek çek beni çek.
Bu ne lan?
Bakın şimdi. Hop.
Nasıldı ama.
Ya asal.
Bir şey gör, görülmedi ki. Ne yaptı ki?
Ben görünmedi.
Hadi.
Hmm.
Ar- Arkadaşlar biz şimdi buzluğa koyuyoruz
Anne.
İki saat sonra görüşürüz.
ve iki saat sonra görüşürüz. Bravo.
Lan tamam mı?